Şimdi Mağrip beldelerine gidiyoruz. Fas, Tunus, Cezayir, Osmanlı'dan izler var. Orada bekleyenler biz sizi bekliyorduk diyorlar. Balkanlara gidiyoruz. Bosna Hersek'te, Makedonya'da insanlar diyorlar ki niye gittiniz? Buralardan niye gittiniz? Orta Asya'ya, Uzak Asya'ya gidiyoruz. Oralara dair umut söylemleri yine bize dair. Orta Doğu'ya gidiyoruz. Yine bize dair umut söylemleri var, beklentiler var. Bizden umut eden insanlar var. Dünyanın dört bir tarafından çok büyük bir coğrafya. Yani Mağrip beldelerinden, Cezayir'den, Cebeli Tarık'tan Pakistan'a kadar çok büyük bir coğrafya. Nasıl yetişeceğiz buna? İnanıyor musunuz siz yetişeceğimize? Tekrar oralarda o ağrıyı asli bir ağrı olarak hissedip o ağrıları dindireceğimize bütün kalbinizle inanıyor musunuz?
Kesinlikle inanıyorum. Zaten bu böyle. Oralar yetişeceğiz değil, oralar bize ait coğrafyalar zaten. Bana birisi sorsa dese ki sınırlarımız nereden müteşekkil? Bendeki sınır tarifi, coğrafyamın sınır tarifi 780 bin kilometre kare ile sınırlı değil. Ülkemizin, yani bu Anadolu çocuklarının, yani şu anki Anadolu'daki Anadolu coğrafyasının temsilcileri olan bizlerin atalarının dünyada tam 36 ülkede 78 coğrafyada şehitliği var.
Evet.
Japonya'dan tutun da İngiltere'deki Men adalarına kadar uzanan bu vasi yerküre coğrafyasında dünyanın tam şu gün 36 ülkesinde 78 noktasında, bazı ülkelerde 3-5 farklı noktada şehitliklerimiz var. Benim için coğrafyamın sınırlarını atalarımın son nefeslerini verdiği yer benim sınırlarımı teşkil eder.
Evet.
Bizim 3 tane önemli coğrafyamız var bakın. 3 tane önemli medeniyet coğrafyamız var.
Nerelerdir?
Birincisi şu an üzerinde hayat sürdüğümüz, yaşam sürdüğümüz Anadolu medeniyet sınırları.
Anadolu toprağı.
İkinci sınırlarımız kültürel kodlarımızın da etkin olduğu medeniyet coğrafyamız, ümmet coğrafyamız, İslam coğrafyası, sorumlu olduğumuz, ondan sonra hamileri ve muhafızları olduğumuz coğrafya. Üçüncü coğrafya ise insanlık coğrafyasıdır. Bizim milletimiz, işte tarihten de örnekler verdim, yeryüzünde sadece kendisi için var olmuş bir millet değildir.
Kendisi kadar medeniyet coğrafyası için, ümmet coğrafyası için, ümmet coğrafyası ve kendisi kadar da insanlık coğrafyası için var olmuş bir milletin temsilcileriyiz.
Var ederek var olmuş.
Evet, onun için Sultan Abdülmecit İrlanda'daki açlığı duyduğunda yatağında rahat uyuyamamış, o acıyı hissetmiş ve İngiltere ile o günün güçlü ülkelerinden biri olan İngiltere ile karşı karşıya gelmek pahasına 5 gemiyi gıda doldurarak İrlanda'ya göndermiş. Kayıtsız kalabilirdi. Aman bana ne diyebilirdi.
Evet, öteki.
2000 sterlin gönderip bununla iktifa edebilirdi. Ama bu coğrafyanın çocuklarının 3 tane önemli coğrafyası var. Birincisi kendi Anadolu coğrafyamız, üzerinde neşv-ü nema bulduğumuz, soluk aldığımız, yaşam bulduğumuz, ayağımızın basılı olduğu, pergelin sivri ucunun basılı olduğu coğrafya. İkinci coğrafyamız ümmet coğrafyamız, medeniyet coğrafyamız. Üçüncü coğrafyamız ise insanlık coğrafyası. Bütün hayallerimizi, kurgularımızı bu üç coğrafyaya ilişkin yapmak zorundayız. Birinci coğrafyamızdaki inşa sürecini tamamladık. Anadolu coğrafyasını kendi medeniyetimizle yeniden buluşturma, bu coğrafyanın maruz kaldığı işte o toplum mühendisliğinden, bitkisel hayattan uyandırılması konusunda o süreci tamamladık, Allah'a hamdolsun. İkinci coğrafyamız olan ümmet coğrafyasını da şu an işliyoruz. Onun için işte Libya'dayız, onun için Suriye'deyiz, onun için Lübnan'dayız, onun için Afganistan'dayız. Bugün meclisi kapatmadan önce Afganistan ve Libya tezkerelerimizi geçirdik oradan.
Evet.
Nasıl ki 1846'lı yıllarda üniformamız Fransa'da ve Almanya'da adaleti ve istikrarı temin ederken, işte bugünün de Anadolu çocukları Libya'da, Lübnan'da, ondan sonra Afganistan'da, Orta Afrika'da bu coğrafyalarda o adaleti ve
Hı hı. Medeniyeti tesis ediyorlar.
medeniyeti temsil etmek üzere oradalar.
Evet. Peki Sayın Vekilim, birçok sorumuz da kaldı ama süremiz de bitti. Güzel muhabbetiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok hem derin hem de bizi şeklendirici, harekete geçirici, güzel duygularımıza ve aklımıza hitap eden bir muhabbeti oldu.
Evet, arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alalım. Sonra ben programı kapatayım.
Evet, son sözüm Gazi şehrimize ilişkin olsun.
Buyurun. Peki.
Gazi şehir, Gaziantep inanılmaz bir medeniyet şehridir. Gazi şehrimiz. Küçük Buhara manevi gücüyle Küçük Buhara lakabı takılmış Gaziantep'e.
Farklı tarihlerde Arusul Şam diye, Şam gelini diye, güzelliğiyle Şam gelini diye, Arusul Müden, bütün güzel şehirlerin gelini şeklinde tanımlanmış bir şehrin çocuklarıyız.
Gelin.
Bu anlamda Gaziantep inanılmaz bir şehirdir gerçekten. Bu şehirde doğmuş olmak, büyümüş olmak benim için büyük bir onur, şeref. Aslına bakarsanız işte Hititlerden Medlere kadar, Bizans'tan Roma'ya, Selçuklu'dan Osmanlı'ya kazıdığınızda bu toprakları katman katman çıkan medeniyetiyle bu şehir Gaziantep bir şehri medeniyet, aslında büyük bir medeniyet şehrinde yaşıyoruz. Konumuzla da ilişkili olması hasebiyle. 8 milyar dolara varan, dünyanın 190'a yakın ülkesine ihracat yapan 8 milyar dolarlık ihracat rakamıyla Gazi şehrimiz aynı zamanda bir şehri ticaret benim için. Büyüyen, gelişen sanayisiyle bir şehri sanayi, 400 bin Suriyelisiyle, 500 bine yaklaşık Suriyelisiyle bir şehri merhamet aynı zamanda benim için Gaziantep.
Sanayi. Evet.
Alevisiyle, Sünnisiyle, Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle aynı zamanda bir şehri paylaşım benim için Gaziantep. Bu şehrin bir köşesinde, bir sokağının bir köşesinde bir Alevi yaşar, bir köşesinde bir Sünni yaşar, bir köşesinde Arap yaşar, bir köşesinde Türk. Ama o evlerde her akşam bir çeşit yemek pişer, dört çeşit yemek yenir. Çünkü her ev birer tabak diğerlerine dağıtır. Bu anlamıyla, bu yönüyle Gaziantep bir şehri paylaşımdır aynı zamanda. Her coğrafyadan gelen insanın huzur bulduğu, ekmek bulabildiği bir şehir olması hasebiyle de bir şehri kardeşliktir Gaziantep. Bu anlamda bu şehri bu ruhla buluşturan, bunda emeği olan bütün Gaziantep'li kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum buradan.
Herkes.
Hayırlı, huzurlu bir yeni sene diliyorum.
Dünyanın dört bir tarafına da yayılmışlar Antepliler. Sayın Vekilim yani <laughs> bu Japonya'da iki Antep birbiriyle Japonca konuşuyor.
Evet. <laughs>
Sonra birbirleriyle ilgili alakadar olunca nerelisin diyor.
Evet.
Türk'üm, Türk'üm nerelisin? Antepliyim, Antepliyim diyorlar.
Evet.
Ya böyle bir şey de var, böyle bir iddia da var.
O müteşebbis ruhun bir dönüşümdür.
Evet, yansıması.
Gaziantep'ler çok müteşebbistir. Aynı zamanda çok enteresan. Bundan 1-2 yıl önce Gaziantep'te şüpheli bir paket bulunmuş ve patlatılmış. İçerisinden içli köfte çıkmış şüpheli <laughs> paketin. Ben de bir tweet attım. Dedim ki içerisinden şüpheli paketinden dahi içli köfte çıkan şehir, seni seviyorum diye bir tweet atmıştım.
Sen... <laughs>
Bu şehri seviyoruz, insanını seviyoruz.
Eyvallah, biz de seviyoruz. İnşallah var gücümüzle şehir için, İslam medeniyeti için, milletimiz için Muhabbetini ettiğimiz o medeniyet tasavvuru için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Düşünmeye, icap ederse ömrümüzü buna, ömrümüz vefa etmese de ömrümüzü buna harcamaya inşallah devam edeceğiz. Sayın Vekilim, teşekkür ediyoruz tekrar.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum.